Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere papatya çiçeğimin yapım aşamalarını göstermeye çalışacağım. Videoma geçmeden önce bir önceki videomda katlı menekşe çiçeğimin yapım aşamasını göstermiştim. O videoda iplerimin renkleri, renk numaralarını söylemeyi unutmuşum. Hemen alt kısımda açıklamalar kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi Bismillah diyerek Başa dönerken geriye attığımız şu ipi çok fazla gerdirmeyin. Şu hafif bolluk kalsın. İlk zürafamızı yaparken de çok küçük yapmamaya özen gösterin.
Orta kısmında artırma yaptığımız zürafayı da fazla büyük yapmayın. Yani bu söylediklerimin dışında yaparsanız düz bir şekilde e, yapraklar yukarıya doğru çıkmaz. Bakın, söylediğim gibi yaparsanız düz bir şekilde, eşit bir şekilde yukarıya doğru çıkarız. Ama geriye atışlarda ipi dar verirsek, şu başlangıçtaki zürafayı küçük yaparsak e, bu düzlük büzülmeye başlar yukarıya doğru ve görünümü kötü olur. O yüzden elinizden geldiği kadar eşit yapmaya özen gösterin. Şu şekilde hafiften ipinizi çok hafif bir şekilde bol bırakın. İlk zürafayı yaparken de şu şekilde iri yapmaya çalışın. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde toplamda on iki Papatya çiçeğimizin birinci yaprağını bitirdik. Şimdi diğer beş gözlemeyi de aynı yapraktan yapacağız arkadaşlar. Papatya çiçeğimizin altı yaprağını tamamladık. Aynısından bir tane daha yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar iki adet motif yapmış oluyoruz. Şu şekilde çaprazlama şeklinde üst üste getireceğiz.
Borumuzun etrafından toplamda dokuz sıra döndüm. Şimdi yandaki zürafanın dışarıdan içeriye doğru iğnemi içerisinden şöyle sıkıca atın. üç kez düğüm atmamız yeterli olacak. Şöyle bir tane daha atalım.
Sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.